Mavi deniz kızı, tamam mı?
Evet arkadaşlar, İpek şu
Bak buraları mavi.
Hı.
an Can da oyuncakta oyuncak almaya <laughs> geldi.
Bu bölüm bak burası mor, tamam mı?
Gene babasına Barbie Color Revel'ı anlatıyor.
Barbie. Burası mavi olduğu için deniz kızı. Bak tamamen mavi. Burası mor.
Tamam.
Mavi olanlar deniz kızıymış bu arada. Göster arkadaşlarına.
Evet.
Şu mavi deniz kızı oluyor demek.
Hı hı. Bak.
Göster.
Seninkisi hangisi oluyor?
Seninkisi hangisi?
Benimkisi de şunlar olacak.
Hayır, şu olacak herhalde seninkisi.
Nereden biliyorsun baba?
Bak rengi.
<laughs> Ben ondan almıyorum ki, bundan alıyorum.
Evet.
Baba burası mor, tamam mı? Burası mor. Barbie çıkacak ve bunlar çıkacak rengi.
Evet arkadaşlar,
Bak.
Bunlar çıkmıyor.
biz bayağı baktık.
Evet, bunu almayacağım.
En son İpek karar verme aşamasında başka neler istediğini de söyle
Tamam hadi o zaman. Buradan bakalım.
Baba.
arkadaşlarına, kararsız kaldın.
Bu nasılmış İpek?
O da aynısı baba.
Yani. <laughs> Evet.
<laughs> Ya mavi ya mor, ya mavi ya mor.
İki çeşit mi oluyor bu?
Evet, şu an
Evet.
Hadi oğlum.
bir erkek olarak
Arkadaşlar ben şey istiyordum.
bebekleri, bebeklerden artık anlamaya başladın.
İpek bundan almıştık herhalde değil mi?
Evet,
O da küçük işte. Bu da deniz kızı.
Hayır, sendeki hangisi küçüğün?
Bu mu?
Bunun küçüğü var ya evde.
Ha, benimki de deniz kızı değil, bunun gibi.
İşte orada hangisi?
Bu.
Ha, ay, Suat göster bakayım. Bunlar suya girince ne oluyordu?
Küçükleri. Bunlar da poşetleri bak. İçinden böyle bir şeyler çıkacak. Saç çıkacak, etek çıkacak ve
Renk değiştiren değil mi
Onun çıkacak mı?
bundan da çıkacak.
bunlar İpek?
Evet, renk değiştiriyor.
Hadi alalım.
Evet, şimdi diğerlerini göster.
Suya koyuyorum.
Diğer istediklerini göster ama vazgeçtiklerini.
Barbie'nin şeyini istiyordum.
Bu arada İpek'in Cicibella'sını da gösterelim.
Aa evet, onu da gösterelim. Bundan bende de var arkadaşlar.
Arkadaşlar, İpek'in Cicibella'sının fiyatı altın değerinde ilerliyor. Bu arada oyuncaklar inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz yükselmiş fiyatları.
Bakın arkadaşlar, ateşi çıkıyor böyle çevirince.
Cicibella'sı bir de, evet, burası bebek kaynıyor gördüğünüz gibi.
Her şey var. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar geldiğimde çıldırdım.
Ve bir de şimdi memnun çıldır. Ama bir de şeyini göster.
Neyime? Burası bebek mi?
Bir de Aslı bebeğin memnun kaldığın oyuncakları gösteriyorsun.
Ha evet. Onu çok seviyorum arkadaşlar.
Evet.
Gelin gelin gelin. Çok, çok kişi geldi. Çünkü çok kişi yok.
Arkadaşlar, burası çok büyük bir oyuncakçı. Bu da Aslı bebeği İpek'in.
Durun göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bundan da çok memnunuz.
Bir de arkadaşlar şu var.
Bunlardan var evde.
Arkadaşlar gelin.
Ha, bir de bunlardan var evde İpek'in.
Şunlardan da var. Küçük Barbie.
Bunlardan zaten dolu var.
Bir sürü var.
Ama senin bugünkü kararın, babayla aldığın kararın. Evet, şimdi Suat, senin nedir oyuncaklar hakkındaki fikrin?
Tabii ki de bol.
Alacak.
Hayır, bebekler hakkındaki yorumun ne? Sence Barbie mi? Böyle yoksa...
Yoksa miniş mi?
Hangisini istiyorsun?
Tabii ki de Barbie.
Ha, bu arada şeyden de kararsız kaldık biz.
Evet, bir de Barbie'nin üstü.
Evi.
Evet.
Neredeydi o dolap? Onu da gösterelim.
Evet, ondan alacaktık.
Ha.
Sonra O şey çok az elbisesi. Çünkü biz Barbie elbisesi.
Göstersene onu bir içinden.
Bak şunu tutar mısın?
Evet.
Barbie elbisesi bakacaktık.
Bakın.
Ve bunu bulmuştuk. Açalım.
Ama biz sonra niye vazgeçtik? Çünkü içinde sadece 4 tane elbise var.
1, 2, 3, 4. Bir de çok kalitesiz.
Diğerleri sadece aksesuar.
Evet, diğerleri aksesuar. Biz zaten...
Bizde çok aksesuar var zaten. Var mı evde senin bilmiyorum.
Hı hı.
Çantası falan olan Barbie'm.
Yok, yok, bundan yok.
Ayakkabılar çok ama.
Hadi gidelim.
Evet, ayakkabıdan. Hadi alıyoruz arkadaşlar.
Mavi gideceğiz ya.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi.
Mavi arkadaşlar.
Şimdi buna mı karar verdiniz? Heh.
Maviye niye gideceğiz? Çünkü orada bizim şeylerimiz neydi onların ismi?
Pantolonları var İpek'in ve
Pantolonlarımız var. Onları alacağız.
bugünkü o zaman rotamız alışveriş daha çok değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Çok memnun kalacağınız bir oyuncak tavsiye ediyor İpek şu an.
Evet, bunu kesin alın. Kesin alın.
Kesinlikle, çünkü küçüğü var evde İpek'in.
Kesin.
Ve çok severek oynuyor.
Evet, kesin alın. Büyük ya da küçük alın. İstediğiniz var.
Evet, açınca da tekrar size videoyu göster.
Evet, göstereceğim ben. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Bay bay.